Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beni öldüren karaktere dönüşüyorum çekeceğiz arkadaşlar. Yani arkadaşlar, bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ben şimdi maça gireceğim bir karakterle. Beni öldüren kişi dönüşen bu arada 5000 mücevhere satılan kostümler de geldi. O 3 kostüm karakter Spike, çılgın palyaço var, el çekirge. Haritamız buymuş. Ben burada bir 8 bit alayım arkadaşlar. Umarım beni kesmezler. Ya keserlerse ona dönüşürüm yani. Videonun amacı bu. Oo, Kenji var biraz arkadaşlar. Kenji yakınımıza girse yapar mısın? Şuradan yükleri alacağız. Orada Colt çıkar. Arkadaşlar, Colt alabilirsek alabilir. Colt olmak istemiyorum ya. Colt olmak istiyorum da. Beni öldürmesin. Colt öldürsün. Ah! Ya arkadaşlar, Griff'i öldüm ya. Arkadaşlar, bu arada yanımızda annem de var. Ay. Ya gelmeyecek ya arkadaşlar. Bu biraz hasta, gelmeyecek.
All sales are final. Open for business.
Giriyorum arkadaşlar birlikte. Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen destek vermek için like atıp abone olun.
How may I help you?
Ama arkadaşlar.
Don't touch the merchandise.
Meeple, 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 Meeple. Tamam arkadaşlar. Meeple'ı kestik. İnşallah kazanırız. Kazanırsak da arkadaşlar yine Griff'le oynayacağım. Arkadaşlar sen of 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 of.
Playtime's over, kids.
Öldüm. Ben kostüm
Hey!
Ben
Ching! I knew I could do it. <laughs>
ya. Öf arkadaşlar, süper özellik boşa gitti ya. Arkadaşlar inşallah.
Ho-ho!
Burada bastır.
Ka-ching!
Bastır alacağız mı? Alamıyoruz. Niye? Kaçıyoruz Boş ver.
That's coming out of your paycheck!
8 bit öldürme. Tekrar 8 bit olmak istemiyorum arkadaşlar. Hesaplaşma değil 8 bit. Ay, çıkacağız oraya, süper özelliği atacağız bomba hemen.
Refunds for everyone!
Alalım tekrar dönüşelim. Arkadaşlar dönüşelim.
Oh, I have the money. Don't worry.
Ve bayrak sallar.
Get that spell refund. You try, you buy.
Arkadaşlar 10 kupamıza geldi. 7 şekerimiz var. Arkadaşlar bu arada kutu açılım videosu yakında gelecek. O yüzden her şeyimi biriktiriyorum sizin için. Kutu açılım videosu gelecek.
You try, you buy.
Hemen merkeze arkadaşlar.
That's coming out of your paycheck.
Aa, Stu öldü. Kutu olacak. Hemen de öldük arkadaşlar.
Open for business.
Neredesin Stu? Destansıydı, ben enderlere başlıyorum. Stu burada. Ceza verdim. Arkadaşlar adamlar güçsüz, birçoğunu kesebiliyor. Tek kostüm alan biziz. Abi kostüm tam göremedim. Tek o kostüm alan biziz. Ya da varsa da Süper Ender Ender kostümü. Yani şu an aralarından en zengin adam biziz arkadaşlar. Alırız onları, keselim. Hop kayıtta alırız arkadaşlar. İyi var. Onun üzerinden bile o kadar
This moment is sponsored by Cold Crunch Cereal.
Bir tane kişi var. 2 var, 2 var, 1. Uf arkadaşlar 7 olduk.
I'm sugar and spice.
3 kişi kaldı arkadaşlar.
If only I could feel your pain.
Videomuz biter, birazdan biter video. Bir maç falan da atarız belki. Sonra biter. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olun.
You get used to it.
Kestik. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde B'yi de kestik. Arkadaşlar süper Ender. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.